Merhaba arkadaşlar. Bugün Bannerlord oyununun yeni bölümüyle sizlerle birlikteyiz. Ama bugünkü üçüncü denemem.
Yeni bölümü değil.
OBS'te bir sorun olduğu için arkadaşlar ikidir deniyorum. Bir sıkıntı yaşadım. Bir saatlik bir bölümü göremeyeceksiniz. Ora geride kaldı. Ne yaptık? İki turnuva kazandım arkadaşlar. İşte ticaret yaptım. Çok da bir şeyimiz yok. Oyunumuza dönelim. Biz bir devam edelim arkadaşlar. Şöyle bir demirciye girelim bakalım. Eritecek, üretecek bir şeyimiz var mı?
Vardı.
Artılacak bir şeyler var. Yani şöyle yapalım. Tamamdır. Bir daha kontrol ediyoruz. Ticaret. Bir tane puygon var. Ver bakalım. Hızımız iyiyse klan levelini bir 2 yapalım arkadaşlar. Çok az kaldı zaten. Yani 2'de bir OBS'e bakıyorum, artık şüphelenmeye başladım yani. Konuş konuş konuş. Bir saattir konuşuyorum. Ha, Talha da şahit arkadaşlar. Discord'da benimle birlikte şu anda. Size de video yetiştirmem lazım. Rust'a gireceğiz. Rust'ta biraz çalışacağız. Orada da video almayı düşünüyorum şu anda. Bir denemelik bir video alacağım. Bakalım güzel bir şey çıkarabilirsem artık Rust videoları da gelecek size arkadaşlar. Asker gönder. Hiç ben saldırasım yok. Tamam. Hiç saldırasım yok. Orada ilişkimiz ilerlemedi bile adamdan ya. Baba yiğit seviye atladı. Atlarım. Haydut maydut bir şey çıksa da savaşsak. Ya da gideceğim yani birileriyle savaş ilan edeceğim. Savaşacağım yani. Başka bir çarem yok gibi gözüküyorsa. Ya teslim olursun ya ölürsün ulan. Yanlış bir tuşa basacağım diye korkuyorum ha. Turnuva turnuva turnuva. Ya, para kazanırız belki. Tur atla tur atla. Bahis yap. Katıl. Haydi aslan parçası gel. Çok konuşma lan. Yok böyle bir dünya. Hop. Tamamdır. Adam mı kesiyorlar lan? Adam mı onlara yedirmedim. Ben yedim. Bunlar da beni helvamı pişirecek. Öyle. Ha, tamamdır. Kendimi bu ne lan? Aa, bıçak var mı bıçak? Uhu! Sen kimi vuruyorsun lan? Oha babasını. Lan! Lan! Ölüyorum lan! O kadar para yatırdım. İpnenin oğlu. Ölmem. Öpseler beni ben ölmem. Heh. Baba Yiğit İmparatorluk Arbeletçisi. Sen kimsin lan? Oğlum sen o kadar parayı ne yapacaksın? He? Öl git. Ha, ver şöyle. Oh güzel bir miğfer de çıktı. Beleş. Bulduğun yere yerleş. Hiç acıma. Envanter. Benim kafalıktan iyi gibidir ya.
Kafa zırhı 18. 3. Ağırlık biraz fazla mı? Zırhı iyi arkadaşlar. Güzel. Sevdim. Ticaret. Puygu. Oha. Paranın hepsini gömerim. Vallahi gömerim. Hiç acıma göm gitsin. Tamam da para ediyor kömür mömür de. Ha, puygolar aldık da eritecek malzememiz yok. Oduncu. Odun lazım. İkinci ekran yapmak lazım abiler. İkinci ekran televizyonu kullanıyorum ama onda da sıkıntı oluyor. En iyisi bir ikinci ekran yapmak lazım. Kamera almak lazım. Telefonu kamera olarak kullanıyorum zaten. Videolarda biliyorsunuz. Yayın açacağım. Nasıl açacağım? Puygo. Oğlum nereden çıktı bu kadar güzel puygo ya? Vallahi ya. Kereste. Ver. Kapasite açılsın ya. Bir sürü puygom var. Eriteceğim hepsini. Ver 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 ver. Stamina yok. Arıt. Şimdi güzel para yapma taktiğine başlayalım. Açık neyimiz var? Sen var. Böyle döverim. İyi, iyi. Güzel para et ya. Güzel para et hadi. İyi, iyi. Çok güzel, çok güzel, çok güzel. Şekil, şekil, şekil. Paraya para demeyik ya. Erzak, et satabilirim. Böyle ticaret levelini arttırmak için arkadaşlar bunları yapmak zorundasınız. Ucuz alacaksınız, pahalıya satacaksınız. Anladığım kadarıyla öyleyim. Gıda var mı sende? 66K para. Vay be ya. Ben o dönemde yaşamak ister miydim? Kılıçlardan kurtulursam para kolay tabi. Şimdi Seonon. Gidelim. Hadi gidelim abi hadi. Burada savaş yok, bir şey yok. Tamam. Ticaret uygumuz yok. Tamamdır. Niye burnumu tutuyorum? Önemli yok. 14 tane hançer. Al. Yaprak ağzı da var. Al. Al babam al. Al yavrum al. Post most ne yapayım ben buna? Yiyecek bir şey yok mu? Gel. Evet abicim. Çift elli bir şey aç ya. Gözünü seveyim. Çift elli bir şey aç. Çift elli. Bu ne ya? Çelik 3. Koy bakayım. Sen çelik. Senden de koy. Sen demir. Koy. Sen ham demir. Yok koyma. Dövme demir. Koy. Çift elli. Oh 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 oh. Bir tane daha bir şey açtık. Bir tane daha bir şey açtık. Para ediyor mu lan? <gasps> Arkadaşlar 7000 ediyor. Ana. Oy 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 oy.
Abi
7000 ediyor lan.
öyle bir ses yok Mehmet abi ya.
Ne oldu lan?
Herhalde dedim yani bir şeyleri Mehmet abi sapladılar falan.
Oy. Ulan ha, tüccarın parası yetmiyor kanka. Öyle bir silah yaptım ki demircide. Tüccarın parası yetmiyor. Donuna kadar aldım herifin arkadaşlar. Ha ha.
Tamam, şimdi değişik şeyler alıp eritebiliriz.
Tamam, niye?
Mantıklı olan bu bence. Yani bir iki tane şundan alalım, bir iki tane şundan alalım, bir iki tane bundan, bir iki bundan. Hani pazardan meyve alır gibi, tamam mı? Bir iki tane bundan, iki bundan, iki bundan, al bundan, al oğlum, al yavrum. Bir, bir. Ver babana, ver, ver, ver. Pahalı da olsa bir şey olmaz. Heh. Tamamdır. Demirciye gir. Erit. Yani bir şeyler açmak için bir şeylerden feragat etmek gerekiyor. O da para. Alacım nasılsın ya? Nasıl mutlu oldum? Nasıl mutlu oldum bir görsen.
İyi değilim abi.
Neden iyi değilsin abicim? Senin üzenin var ya, ben anladın sen. Yani.
Anladım ben.
Bunu para edecek mi etmeyebilir. Bakalım. 13.000 ediyor Talha. Adamın donuna kadar sıyırdık. Vallahi bak. Sat şunların hepsini. Getir silahlardan. Tamam. Bir iki senden, bir iki senden, bir iki senden, bir iki senden, senden. Böyle meyve seçer gibi satır ver. Şundan ver. Bundan ver.
Abi o sattığın şeyi Türkiye'de satmaya çalışırsan ne olur biliyor musun?
<laughs> Bir 100.000 olur elde.
Yo yo. Abi adam donuna kadar vermemek için abi ne yapar biliyor musun?
Ne yapalım?
Sana sahte fiyat çıkartır mesela.
Aynen. Hı hı.
10 bin lira ya. Sana der bu 1000 lira falan eder der.
Hmm.
Yani sen değerini bilmedin halde.
Aynen öyle.
Adam sen gittikten sonra Allah gerisinin parasını gönderiyor.
Hmm. Evet. Bize odun lazım Talha'cığım. Hemen Rast'tan iki çuval odun getir bakayım.
Mantıklı değil mi?
Hı.
Abi vallahi ben de şu an odun kasıyorum inanılmaz.
<laughs> Oyunda odunu kömür ediyorum. Kömürden metalleri eritiyorum. Bilmem bir şeyler yapıyorum.
Hadi ya, aynı şeyleri burada yapıyorum.
Aslında bu oyun da çok zevkli. Sen niye bu tarz oyunlardan hoşlanmıyorsun? Ben onu çözemedim. Online değil.
Online mı da?
Offline. Offline oyunlar da güzel yani abiciğim.
Ha, yok abi ya, ben öyle offline oyunlar pek sevmem. Kendimi yalnız hissederim.
Hmm.
Ya bilirsin ki insanın kendini yalnız hissetmesi de çok kötü bir şeydir.
Hmm. Yani biraz öyle. Nereden biliyorsun abi sen hiç yalnız mı kaldın diye sorma. Hayata 1-0 yenik başlamışız.
Ben bilmem abi. Bir saattir ağaç kasıyorum var ya.
Uy, kulaklarım duyamadı bir şey. Efendim Talha bir şey mi dedin? İyi bir silah oluşturmak için %10 şansa sahip olursun. Başarılı siparişler. Bunu boş ver. Şunu yap. Tamam. Sana bir tane daha bundan verelim. Biraz da ticarete verelim şöyle.
Tamam. Şimdi burayı sömürdük mü? Sömürdük abi. Bir arkadaş demişti ki bunları eritirsen, yeniden yaparsan daha çok para veriyor dedi. Yani zarar ediyorsun ilk başta ama korkma erit. Yani acımasızca erittim. Tüfursuzca mı, şuursuzca mı derler. Şuursuzca erittim. Yani bir daha eritirim. Biraz hızlı enter'a bastım ki kafam. Tamam bir bakalım. Dedikleri doğru muymuş? Çok da bir doğruluğu yok gibi duruyor ama yeni parçalar açılıyor en azından. Yani yapabiliriz. Ben buraları hızlandırırım arkadaşlar.
Saniyesi varmış şu an.
Allah'tan stamina yok yani öyle bir karımız var.
Abi sen geleceğim dedin ya.
Efendim.
Ben gelene kadar server restart yiyecek.
Benim gelmem biraz uzun sürecek zaten Talha'cığım.
O videoyu editleyeceğim mi?
Editleyeceğim.
Editleyip de mi geleceğim?
Aynen öyle. O yüzden diyorum ya biraz uzun sürecek.
Tamam.
Bu videonun editlenmesi bir saat sürer biliyorum. Belki daha fazla sürer.
Biliyorum.
Şunu şöyle yap.
İyi o zaman ben de çıkar balo geçerim ya.
Geç bağla geç.
Çok odun oldum.
Efendim can?
Zaten diyorum abi odun kasa kasa odun oldum diyorum.
Aynen. Bu silah benimkinden
Odunun içinde bitkileneceğim böyle.
daha mı iyi? Dangalayasa dangalayasa doğru. Kayda bakıyorum. Oh oh iyi. İyi, ilk defa kaydımızda bir sıkıntı yok gibi. Şeytan kulağına kurşun şöyle. Ticaret. Yani şunları alırım. Yani başka şunları alırım. Ver abi. Tamam şunları satalım. 9000 9000 ödenecek ya da alınacak bilmiyorum. Ticaret levelim artıyor mu? Artmamış. Sen gerek yok. Yani bunların hangisine verirsen ver. Zaten ben stamina kapalı abiciğim. Çift elli. Ticaret. Biraz parayı vuracağız abi mecbur şimdilik. Buradan alacağım başka bir şey var mı? Yok gibi duruyor. Tamamdır. Demirci. Erit. Yok mu çift elli? Tek elli tek elli bunlar. Ben de niye ucuz diyorum ya. İyi çelik işte. Boşa harcadık biz onları değil mi? Ben dövme demir. Dövme demirim çok abi, yapalım. Tamam. Dövme demir var mı lan? Böyle iyisinden yapalım. Hani dövme demir. Dövme demir. O kadar çok basacağım ki arkadaşlar ben orayı bir durdurayım. Ama burada bir sıkıntı. Hem şuraya şuraya basmamız lazım. Kömür bitti büyük ihtimal. Evet. Tamam. Kömür alacağız. Ticaret. Güzel. 3 kağıtta para ediyor. Sat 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 sat.
Abim sen tekerli mi? Ne yapıyorsun? İyi tamam, sıkıntı yok. O kadar fark etmiyorsa tek tek uğraşmayacağım diye. Ketere neymiş ya, ver. Fark etmez. Kulak kalmadı. Tamam fazla olsun, fazla sıkıntı yok. Ver et yemek ver. Al ver. Üzüm ver. Bir şeyler ver. Zeytin para para. Para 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 para. Tamam gir şuradan. Güzel abicim. Yeni şeyler açılıyor açılıyor. Dövme demir. Değişik bir bıçak. Dövme demir. Sen nesin demir? Bence uygundur. Yapalım. Sadece şöyle büyütelim. Aç. Para yok. Gidelim bunları da bir satalım. Ne oldu? Demircilik. Bir tane daha bir şey var orada. Ne var? Bu var. Yani buna vermişik, buna vermişik. Hekimlik, vekil. Vekile verelim. Tamam abicim. Şimdi Karbenek'e bir gidek. Bir gidek bakalım emmoğlu. Ticaret. Para var. Para var, huzur var bu adamlarda bak. Al şunları. Pahalı da olsa aldım arkadaşlar. Eritelim bakalım. Pahalı şeyleri erittikçe daha çok iyiye doğru gidiyoruz gibi geldi. Ticaret. Paraya bakmıyorum şu an. Evet, süperiz. Değil mi? Serbest tasarım, çift el. Nesin sen? İyi çelik sen. İyi çelik, çelik. Neyimiz var? Demir var. Demir. En çok demirimiz var abi. Tamamdır. Demir, demir 2. Demir. Demir, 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 demir. Tamam, full demir. Bayağı bir bastık. Bağımlı olacak. Bu ne lan? Ha, eritmemiş. Eritmemişiz abi. Eritmemiş. Yeni de yaptıysak eritmiş. Ben yeniden yapacağımı biliyorum zaten. Sıkıntı yok. Hoş geldin abicim. Askerlere eğitim veriyormuş buna. Güzel. Ben bu modu kaldırdım sanıyordum ya. İyi. Kaldırmadım daha iyi olmuş. 5K. Nacak mucak yani şunlardan da eritek ya. Dur. Ver abi hepsini ver. Vallahi ver abi. Eritelim.
Yani başka eritilecek her şeyi alıyorum. Kömür, odun varsa odun alalım. Odun yok, kömür yok. Verdiklerimden biraz alırız. Bir iki tane satarız. Tamam. Geç demirciye gel. Erit. Güzel oldu, güzel. Arıt. Şeyleri yapıyoruz acaba? Olabilir. Yani stamina olaydı. Şunu yapmam benim 2 saatlik belki. Dur kalk dinlen, dur kalk dinlen. O da videoda olmuyor abi. Olmuyor yani. Yayınlarda olacak tabi. Tamam. Abicim nelerimiz var? İyi çelik, çelik. Çelikten bir şey yapabilir miyiz? Biraz daha biriksin. Ne zaman? Demirciye geç. Bir şey daha gelmiş. Usta olduk usta. Ver. Sen nesin? Sen dövme demir olabilirsin. Tamam. Bunlar hepsi böyle olsun. Tamam. Ticaret. Yani buranın parası kalmadı. Sömürdük zaten.
Abi dün aldığımız rehip vardı yani.
Hı-hı.
Onu çalmışlar.
Nasıl çalıyorlar lan?
<laughs> Bilmiyorum. Karaya vurdurduk diyeceğim de yalan olacak.
Ha. Doğru doğru. Doğru.
Sen sana vurdur dedim karaya dedim.
Ya vurdursak da çalarlar. Evet.
Sence mantıklı mı?
Ne bileyim çok değil bence.
Bari bir tane hilti aldım abi.
Evet arkadaşlar. Burada kamera gitmiş. Oyunu burada bitirmek istedim. Paramız bayağı çoğaldı. Yeni bölümde sizlerle birlikte olacağız.